Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir doğum haritasındaki hamilelik göstergelerinden bahsedeceğim. Olası doğum sürecinde hangi gezegenlerin ne tip etkileri bize maruz bıraktığından bahsedeceğim. Genel anlamıyla çocuklar ve bu döngüdeki karşılaşma ihtimalimiz yüksek olan birçok döngüden bahsedeceğim. Hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve özellikle Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz ve oradaki doğum haritası analizi çekilişlerine katılıp gökyüzü gündemiyle ilgili vermiş olduğum bir takım bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Geliyoruz bir doğum haritasındaki bebek göstergeleri, yani hamilelik göstergelerine. 5. ev konularını kapsar çocuklar. Çünkü 4. evin 2. evi dediğimiz, yani yuvanın maddi karşılığıdır çocuklar. Bu şekilde değerlendirilir astrolojik verilerde. O yüzden 5. ev konuları, 5. eve gelen gezegenler, 5. evin diğer evlerle yapmış olduğu açılar tamamen bizim bebek, çocuklar ve hamilelik süreciyle ilgili birçok bilgiyi elde edeceğimiz en önemli evdir. 5. eve konumlanmış gezegenler en çok 5. ev konularıyla ilgili söz sahibidir aslında. Şimdi örnek olarak ilk olarak Satürn'le başlamak istiyorum. Çünkü bir doğum haritasında en önemli ve zorlayıcı etkilerden ilki Satürn. Satürn 5. eve konumlanmış bir ve yarar görmediği bir burçta ise, yani zararlı bir göstergede ise bu çocuk özellikle hamilelik sürecinin zor olma ihtimali ya da çocuğa bakış açınız noktasında çok fazla istemiyor olabilirsiniz. Böyle bir etkidir Satürn. Çünkü birey buradaki çocukları fazla büyük bir sorumluluk olarak görüyordur ve bu sorumluluğu almak istemiyordur. Adeta kaçıyordur gibi düşünebilirsiniz. Ve eğer transit halinde Satürn sizin 5. evinizden geldiyse bu döngü de hamilelik için çok olumlu olan bir döngü değil. Yani doğum haritanızdaki 5. evdeki Satürn genel anlamda sizi zorlu kılsa da transit halinde Satürn 5. evinizden geçerken de çok hamilelik gibi bir gündemi düşünmemenizi öneririm. Çünkü burada Satürn özellikle Ebu Ali'nin kitabında bu şekilde geçiyor. Düşükler ya da hani çocuğu yok etme gibi böyle bir etki söz konusu. O yüzden düşük olma ihtimalini artırıyor. Ama dediğim gibi destek bir açısı yok ve zararlı bir görünümde ise, zararlı bir burçta, çok yararlı çalışmadığı bir burçta ise böyle bir anlam ifade ediyor. Aynı zamanda Satürn sizin birinci evinizden, yani yükseleninizden geçerken de çok çocuk düşünmemenizi yine öneririm. Burada da Satürn aslında bedeni küçültme enerjisindedir. O yüzden hamilelik bir büyüme aslında enerjisi, yani biraz Jüpiter doğasında olduğu için ya da güneşinize bir kontak kurduysa, yani güneşinizden, burcunuzdan geçiyorsa bu süreçte de yine doğum ya da hamilelik gibi bir döngüyü düşünmemenizi yine öneririm. Dediğim gibi Satürn zaten kısıltma, daraltma enerjisinde, küçültme enerjisinde. Hamilelik ise biraz büyüme enerjisinde olduğu için çok uygun bir döngü olmayacaktır sizin için.
Sonra geçiyoruz diğer gezegen Jüpiter. Jüpiter her zaman olumludur. Evet, genel anlamıyla her şey daha konforlu, rahat, akışta olmasını sağlar. Jüpiter sizin 5. evinizden geçerken evet çocuk olma ihtimali çok yüksek ve aynı zamanda birden fazla çocuk olma ihtimalini artırır. Çünkü Jüpiter sizin 5. evinize girdiğinde o yüzden birden fazla, yani bu süreçte iki çocuk olma ihtimalini artıracak bir gösterge. Çünkü çoğaltma, büyütme enerjisinde olduğu için Jüpiter eğer sizin doğum haritanızda 5. evde ise bu da çok olumlu, özellikle çocuklar konusunda çok kısmetli, çok güzel, sizi gururlandıracak konumlara geleceğini, yani çok talihli çocuklar olacağının bir göstergesi. Özellikle de Ebu Ali'nin kitabında Jüpiter 5. ev doğum haritasında konumlanmış bireyler için çok hayırlı evlat olarak gözlemliyor. Sonra Mars-Jüpiter kavuşumuna. Mars ve Jüpiter'in kavuşumu sizin doğum haritanızda aslında hamilelik ya da böyle bir döngüyü düşünüyorsanız bu iki kavuşumun olduğu döngülere getirmenizi öneririm. Yani çok olumlu bir gösterge. Mars Jüpiter'de 5. evde olduğunda çocuk için çok olumlu bir döngü anlamına geliyor. Ya da doğum haritanızda Mars Jüpiter'le 5. evde kavuşmuş bir birey için de yine aynı şeyi söyleyebilirim. Jüpiter zaten dediğim gibi geldi her evin konusunu hem rahatlatıyor hem o konularla ilgili çok daha keyifli hissettireceğiniz birçok döngünün de kapısını aralıyor gibi düşünebilirsiniz. Sonra Uranüs ve Ay'a geliyoruz. Uranüs aslında ani gelişen olaylardır. Çok öngörülemeyen, bir anda gelişen durumları tetikleyecek bir gezegen, zaten anilikle ifade ediliyor. Uranüs ve Ay'ın kavuşumu ya da karşıtlığı da bizim doğum için aslında çok önemli bir gösterge. Doğum haritanızda özellikle Uranüs 5. evde ya, Ay'da 11. Doğum haritanızda Uranüs 5. evde olsun, transit halindeyken Ay transit halindeyken Uranüs'ün tam karşısına geldiğinde de burada doğumun gerçekleşmesi adına bir göstergedir. Ay aslında bir kadının haritasında doğurganlık, işte hamilelik süreci vesaire eğer iyi bir konumda yerleşmiş ise, zarar görmüyor ise doğumu çok tetikleyecek bir gezegendir Ay ve özellikle de bu transitleri halinde Uranüs'le karşıtlık yaptığında mesela doğum olma ihtimalini artırır. Güneşle karşıt açısında yeni ay göstergesi olduğu için yine hamilelikle ilgili bir döngüyü tetikler. O yüzden bir doğum haritasında ayın konumu çok önemli. Yarar gördüğü bir burçta olması çok önemli. Özellikle Oğlak ya da Akrep burcuna konumlanmış ya da Başak burcuna konumlanmış bir ay çok yararlı değildir. Zararlı bir gösterge. Uranüs'ün bu ayla hem karşıtlığı hem de kavuşumu da yine doğumu gösteren bir gösterge, herhangi bir evde olmuş olabilir. Uranüs'ün ayla bu kontakları doğumun gerçekleşmesi adına da çok güzel bir gösterge. Sonra diğer önemli gezegen de Neptün.
Neptün fedakarlıktır. Duygusal olarak annelik duygusuna en yakın gezegendir diyebiliriz. O yüzden Neptün 1, 4, 7 ve 10. evlerden geçerken ya da doğum haritasında böyle bir konumda ise bireylerin, bu da özellikle doğum, hamile kalma ihtimalinizi artıracak bir gösterge. Transit halinde 1, 4, 7 ve 10'dan geçerken de 1, 4, 7 ve 10'dan geçerken de hamile kalmanız için çok uygun bir dönemde olduğunuzun bir göstergesi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü çok böyle dediğim gibi hamilelik, annelik bu duygularla çok bütünleşen bir gezegen olduğu için birey aslında tam hamile kalma döngüsüne hazırdır ruhen ve bedenen. Ve diğer önemli de bu Neptün'ün evet 1, 4, 7, 10'da olmuş olması bir hamilelik göstergesi. Güneşle yapmış olduğu açılar da çok önemli. Kare açılar ya da karşıt açılar, yani negatif olan açılar çok olumlu değildir. Bu adeta Neptün'ün bu annelik duygusunu biraz bastıran, onun aktif çalışmasının önüne geçen bir göstergeymiş gibi düşünebilirsiniz. O yüzden Neptün 1, 4, 7 ve 10'dan geçerken hamilelik döngüsünde Güneş'ten de güzel bir destek açı almış olması çok önemli bir gösterge. Her bir gezegen için 5. evde doğum haritasında konumlanmış ya da doğum haritasında 5. eviniz boş da olmuş olabilir. Bu sizin çocuğunuz olmayacağı anlamına gelmez. Sadece bunun yükselen yöneticisini incelemek gerekir. Hatta boş bir 5. ev sizin çocuklarla ilgili gündeminizin hayatınızda çok ön saflarda olmadığı anlamına geliyor. Aslında bu çok iyi bir şey. Ben genel olarak boş evlerin daha ılımlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü zararlı bir gezegen orada negatif çalışmaya itmesi mi daha iyi? Boş olup hani yükselen yöneticisini inceleyerek hani bir tık daha o sizin gündeminizde çok olmayan, çok ilginizi çekmeyen bir konuymuş gibi düşünebilirsiniz. 5. evi boş olan bireyler. 5. evinizde eğer Satürn varsa bu hem çocuğa çok ılımlı bakmadığınızın hem de biraz daha geç yaşlarda anne olma ihtimalinizi artıracaktır. Çok erken yaşlarda gözlemlenmez genelde Satürn'ü 5. eve konumlanmış bireyler. Zaten bu hamilelik ve doğum süreci de çok kolay olmayacaktır. Bir takım böyle problemli şeyler yaşama ihtimalini de artırır burada olmuş olması. Ve Ebu Ali'ye göre de zaten Satürn bu 5. evde konumlanmış bireyler için de çocuklarla ayrılık gibi bir gösterge olarak da gözlemlemiş. Bunu özellikle şöyle düşünebilirsiniz, hemen negatif değil de üniversite eğitimi ya da bir şekilde uzaklarda bir eğitime çok erken yaşlarda gönderiyor olabilirsiniz. Ya da bunun gibi hani bunu çok türetebiliriz ama Ebu Ali'ye göre Satürn 5. evde konumlanmış bireyler çocuklarından birazcık daha erken yaşta onları bir yerlere gönderme vesaire gibi ve özellikle de hamilelik sürecinde düşük ihtimalini de yine artıracak bir gösterge. Sonra geliyoruz Mars'a doğum haritasında 5. eve konumlanmış bireyler.
Bu birazcık çocukların fazla aksiyon dolu olması ki erkek çocuk ihtimalini de artıran bir gösterge olmakla birlikte çok fazla çocukluk dönemi özellikle çok yorucu geçen çocuk anlamına da geliyor olabilir. Ve Mars çocuklarla böyle biraz rekabet, onlara dizginleme konusunda fazla efor sarf etme gibi bir göstergeyi de sunuyor 5. ev ve doğum haritasına konumlanmış bireyler için. Sonra geliyoruz Güneş'e. Güneş 5. evde konumlanmış bireyler çok gün yüzüne çıkmış çocuklar, yani ün kazanmış, ün sahibi olan bir çocuk olma ihtimalini artırıyor. Başarılı ve toplumda saygı duyulacak bir çocuk, çocuğunuzun bu tip bir özellikte bir birey olma ihtimalini artıran bir gösterge bu. Güneşin bu eve konumlanmış olması ve özellikle yine erkek çocuk olma ihtimalini de artıran bir gösterge. Sonra geliyoruz Jüpiter'e. Jüpiter çok hayırlı ve güzel bir evlat olduğu, biraz fazla çocuk sayısı olma ihtimalini de artırıyor Jüpiter'in 5. evde konumlanmış olması. Jüpiter ve Venüs eğer sizin 5. evinizde ise bu da çok talihli çocuklar konusunda çok talihli olduğunuzun bir göstergesi. Venüs özellikle 5. eve konumlanmış bireyler biraz böyle çocukların, özellikle erkek çocukları varsa bunlarla sıkıntı yaşama ihtimalini de gösteren bir gösterge. Venüs'ü 5. eve konumlanmış bireyler için. Ay ve Merkür özellikle 5. eve konumlanmış bir bireyseniz bu birden fazla çocuğunuzun olma ihtimalini artıran bir gösterge. Hem birden fazla çocuk, zaten ay başlı başına çok fazla çocuk, biraz böyle plansız çocuk ihtimali, yani çok da öngöremediğimiz hamilelikler anlamına geliyor Merkür'le olmuş olması. Merkür'ün de özellikle erkek çocuklardan fayda görmekle ilişkisi var. O yüzden 5. evinizde eğer Merkür varsa bu da bununla çok paralel bir yorum. Sonra en önemli diğer bir konu da zor hamilelikler ya da hamilelik sürecinde yaşanan problemler. Bir doğum haritasında en önemsenen özellikle hamilelik süreciyle ilgili konularda ay, ayın konumu ve yararlı bir burçta olup olmadığı. Ay eğer Plüton'dan sert bir açı alıyorsa bu çocuk sahibi olma konusunda ciddi problemler yaşama ihtimalinizi artırıyor. Ayın hem Plüton'la sert açıları hem de ayın zararlı bir burçta konumlanmış olması. Yani Akrep, Oğlak ya da Başak gibi çok verimli çalışamadığı bir burçta konumlanmış olması da sizin hamilelik veya hamile kalma ihtimalinizi çok minimalize edecek bir gösterge. Ay eğer böyle su grubu bir burçta konumlanmış ise yengeç, akrep gibi bunlarda ve balık gibi bunlar çok yararlı çalışır. Zaten doğum haritanızda su grubu da özellikle yoğunluklu gezegeniniz var ise bu da doğurganlık ya da doğum noktasında, çocuklar noktasında çok artırıcı bir gösterge anlamına geliyor. Su burcunda özellikle su grubu burçlarda, yani balık burcu, yengeç burcu ve akrep burcunda çoğunlukla bir gezegeniniz var ise bu hamile kalma ihtimalinizi artırır. Eğer bu burçlarda çok yok ise gezegeniniz, bu da biraz hamile kalma ihtimalinizi ya da bu döngüleri çok zorlu kılacak bir etki anlamına geliyor. Doğum haritasında su grubu burçlarda çok yoğunlukla gezegeni olan bireyler için bu çok olumlu bir göstergedir. Özellikle hamile kalma ihtimalinizi çok artıracak bir göstergedir. Doğum sürecinin çok olumlu olması adına bir göstergedir. Ancak eğer ay zararlı bir evde konumlanmış ise veya da sert açılar alıyor ise, zararlı evler 6, 8 ve 12. evler. Ayın bu evlerde konumlanmış olması çok olumlu değil. Ve özellikle sert açı alıyorsa bu hem hamilelik sürecinin çok zor olma ihtimalini artırıyor hem de buna paralel hamile kalma ihtimalinizi de biraz düşürecek bir gösterge aynı zamanda. Ama su grubu burçlarda çok yoğunluklu, çoğunlukla yoğun gezegen yoğunluğunuz var ise ve ay sert açılar almıyor ise ve 6, 8, 12 evlerde değilse bu çok olumlu hem hamile kalma açısından hem de hamilelik döngünüz açısından. Sonra geliyoruz 5. evin yöneticisi. Bu da çok önemli. Özellikle 5. evi boş olan bireyler için. Yükselen yöneticisi dediğimiz her evin aslında daha detaylı incelenmesi adına o evden diğer evlere böyle bir pencere gibi düşünebilirsiniz. Açılıyor ve daha irdeliyoruz o evin konularını. Şimdi 5. evimiz yükselen yöneticisi Merkür olsun. Merkür eğer bulunduğu burç çok verimli bir burç değilse de bu da çok hamile kalma ihtimalinizi düşürecek bir gösterge. Peki bu verimli olmayan burçlar neler? Koç, İkizler, özellikle toprak grubu ve su grubu verimli kabul edilirken ateş ve hava grubu çok verimli kabul edilmiyor. O yüzden Koç, İkizler, Aslan, Başak, Yay ve Kova. 5. evinizin yükselen yöneticisi, yani 5. evinizi kesen burcun gezegeni. Eğer bu söylediğim burçlardan birinde ise bu da hamile kalma ihtimalinizi düşürecek bir gösterge. Eğer ki 5. evinizin yükselen yöneticisi, atıyorum Venüs olsun 5. evinizin yükselen yöneticisi, kurmuş olduğu kontak yengeç, akrep ya da balık burcunda ise, böyle bir burçta konumlanmış ise, yani verimli bir burçta konumlanmış ise bu hamile kalma ihtimalinizin çok yüksek olacağı bir gösterge anlamına geliyor. Dediğim gibi su grubu burçlar, özellikle balık ve yengeç grubu çok önemli. Burada gezegen yoğunluğu olan bireylerin hamile kalma ihtimali çok yüksek. Özellikle de ayı burada konumlanmış bireyler için. Ay sadece akrep burcunda zararlı su grubunda. Onun dışındaki yengeç ve balıkta çok olumlu. Akrep, oğlak ve başak burcuna konumlanmış ay çok verimli değildir. Ve bir doğum serüvenini anlatan en önemli gezegenlerden bir tanesi de aydır.
O yüzden iyi bir evde konumlanmış olması çok önemli. Bir annenin haritasında diğer en önemli şey de her bir çocuğuyla ilgili aslında biz bilgiye ulaşabiliyoruz. Özellikle 5. ev ilk etapta ilk çocuğu ifade eder. Burada konumlanmış gezegenler ya da bunun diğer evlerle yapmış olduğu kontaklar. İkinci çocuğu 5. evin iki ötesi olarak 7. ev. Diğer üçüncü çocukla ilgili de 9. eve bakarız. Bunun diğer gezegenlerle yapmış olduğu açılara. Özellikle 7. ve 9. evde Satürn gibi bir gezegeniniz var ise aslında bu durdurmadır. Yani ilerisi yoktur. Hani bir ikinci çocuk örneğin 7. evinizde olumlu bir gezegen var ve 9. evinizde olumsuz bir gezegen var diye düşünelim. İki çocuktan sonrasını birey düşünmez. Ya da 7. evinizde zor bir gezegen var. Birey sadece bir çocuk düşünür gibi bir gösterge de anlamına geliyor. Yani orada adeta durduruyor oradaki zorlu bir gezegen çocuk sayısı anlamında. Sonra ayın bulunduğu burçlarla ilgili diğer önemli şey de cinsiyet, bebek cinsiyeti. Bunu daha detaylı sonraki videomda değinmiş olacağım. Çünkü bir doğum haritasında çoğunlukla erkek mi, çoğunlukla kız çocuk sahibi mi olma ihtimalini de biz anlayabiliyoruz. En azından bir olasılık dahilinde bir açıklama yapılabiliyor. Tekrardan Satürn'e gelecek olursak, Satürn doğum haritasında evet 5. evde hem geç hamilelik hem de bir takım zorluklar çıkartıyor. Peki en fazla hangi burçta bu zorlukları yaşıyoruz? Eğer doğum haritanızda Satürn Aslan burcunda ve 5. evinize konumlanmışsa bunu çok daha yoğun yaşıyorsunuzdur. Çünkü Satürn olabileceği en negatif pozisyonlardan bir tanesi. Hem hamile kalma ihtimalinizi çok zora sokan bir döngü anlamına geliyor. Hem de özellikle yine 5. evinizin yükselen yöneticisi 6, 8 ve 12. evde konumlanmış ise bu ihtimal daha da minimalize oluyor. Yani çocuk sahibi olma ihtimalinizi çok dibe çekecek bir gösterge anlamına geliyor. Genel olarak bir doğum haritasının su grubu burçlar çok yoğunsa bunu da aslında Satürn'ün Aslan burcuna ve 5. evinizde olmuş olsa bile bir şekilde uzun bir süre bu zorluğu yaşasanız da transit halinde tekrar Jüpiter 5. eve gelirse aslında bu zorluğu minimalize ederek yine hamile kalma ihtimalinizi artıracak bir göstergeyi tetikleyecektir. O yüzden doğum haritasında ne kadar negatif çocuk göstergeleri noktası ne kadar negatif bir gezegeniniz olursa olsun transit halindeki birçok olumlu gezegen bu evlere geldiği döngüleri iyi değerlendirerek o süreçlerde özellikle daha iyi bir tedavi yöntemi vesaire bunlara eğilerek bu negatifliği minimalize edebilirsiniz. Bir doğum haritasında diğer özellikle olduktan sonrası aslında yeni ayın o döngüyü çok iyi değerlendirmenizi öneririm. Çünkü hamile kalma ihtimalinin en yüksek olduğu evren ve gezegenler açısından yeni aylar her zaman bunu çok daha tetikleyecek pozitif bir enerjidir. Hatta bu konularla ilgili o kadar çok yazı, bilimsel araştırmalar falan da var. O yüzden yeni ay döngülerini özellikle uzun vadede çocuk uğraşıp halen olmayan bireyler için bunu söylüyorum. Yeni ay döngülerini çok olumlu değerlendirin.
Artı eksi 2 günlük, hatta sonrasındaki 2 günlük döngüyü çok iyi değerlendirmenizi öneririm. Doğum haritanızda 5. evi kesen burçlar yengeç ya da balık ise bu da çok doğurganlık ihtimalini artırırken aslan ya da başak burcu konumlanmış ise bu da biraz zor hamile kalma ihtimalinizin zor olacağı anlamına geliyor. Ayrıca güneşi bu eve konumlanmış bireyler de birazcık bir uğraşın sonucunda yine hamile kalma ihtimalini gösteren bir gösterge. Bunu da belirtmiş olayım. Ayrıca Güneş 5. evinizde, yani çocukları ifade eden evde konumlanmış bireylerin çoğunlukla tek çocuk sahibi olduklarını gözlemledim ve çoğu literatürde bu şekilde yazıyor zaten. Güneşi 5. eve konumlanmış bireyler hem çocuklarının iyi bir ün ve kariyer hayatında olma ihtimalini gösterir, hem de tek çocukta kalma, daha fazlasını düşünmeme gibi bir etki anlamına geliyor. Şimdi bu genel olarak hamilelik döngüleriyle ilgili bahsetmiş olduğum bizim kendi planlamak istediğimiz döngülerdi. Bir de plansız, çok da beklenmeyen, öngörülemeyen hamilelikler var. Bunlar da tamamen 8. ev konularıyla ilgili. Yani buradan artık biz 5. evden biraz ayrılıyoruz 8. ev konularına. 8. ev özellikle planlanmamış hamileliklerle çok ilişkili. Jüpiter'i 8. evden geçen ya da Mars'ı burada geçen ya da 8. evde gezegen yoğunluğu olan ya da çok fazla olumlu göstergeli olan bireyler için ani planlanmamış hamilelik ihtimallerini çok artırıyor. Hatta burada Plüton'da bulunan bireyler var ise bu da kürtaj vesaire bu ihtimallerini artıran bir gösterge anlamına geliyor. Ama 8. ev genel olarak çok istenmeyen çocuk, yani öngörülemeyen, beklenmeyen, nereden çıktı gibi böyle bireyi birazcık strese sokacak bir çocuk ihtimalini gösteriyor. Çünkü 8. ev zaten zorluklarla da ilgili bir ev olduğu için, ki aynı zamanda cinsellikle de ilgili bir ev. O yüzden planlanmamış hamilelikleri artıracak birçok burada da etki söz konusu. Özellikle Jüpiter, Mars geçişi, Venüs geçişi, yani 8. evinizden bir geçiş ya da diğer evlerden bir açı var ise şu anda zodyaktaki gezegenler olarak söylüyorum. Ya da doğum haritanızda da bu şekilde olabilir. Yani Venüs'ünüz burada konumlanmış, Jüpiter'iniz burada konumlanmış olabilir. Burada çok fazla plansız hamilelik ihtimalini artıran bir gösterge. Bu videoda anlatmış olduğum bütün göstergeler aslında hani yüksek olasılıklı olma ihtimali olan açılar ve öngörülerdir. Hani buradaki bir gösterge ile benim çocuğum olmayacak mı ya da benim çok fazla mı çocuğum olacak ya da şöyle hani böyle negatif bir algıya girmenizi doğru bulmuyorum. Çünkü harita bir bütündür.
Bir detayla bir sonuca ulaşılamaz. Bir detay belki bir düşünceye sahip olmanızı sağlayabilir ama harita bütünüyle aslında bir sonuca ulaşmak adına her bir detayı incelenmesi gerekir. Ben burada sadece yüksek olasılıklı döngülerden bahsediyorum ya da hamile kalmak için hani uygun olan döngülerin sizin için hangi döngüler olduğunu ya da o döngüleri nasıl değerlendirmemiz gerektiğinden bahsediyorum. Çünkü özellikle hamile kalma süreciyle ilgili sormuş olduğunuz birçok sorunun akabinde bu videoyu çekmek istedim. Yeni ay döngülerini çok olumlu değerlendirmenizi öneririm. Dolunaydan sonraki fazlar çok olumlu değildir. Çünkü küçülme şey aslında küçülen her şey negatif bir şeyden uzaklaşmak gibi düşünebilirsiniz. Size çok olumlu bir sonuca ulaştırmayacaktır. O yüzden genel anlamıyla yeni ayları yenilikler, yani bir şeyin tohumunu ekmek gibi düşünebilirsiniz. O yüzden yeni ay fazıllarını daha iyi değerlendirmenizi öneririm. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Yine bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve özellikle Instagram adresimi takip edip oradaki doğum haritası analizi çekilişlerine katılabilir ve gökyüzü gündemiyle ilgili vermiş olduğum bir takım bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Bebek cinsiyeti ile ilgili videom da bir sonraki videoda olacak. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.